Anne hoş geldin videoma.
Hurma, sarı hurma.
Bunlar sarımsak mı şimdi?
Evet, sayısıyla 36 tane nar verdi.
<laughs> 36 annem saymış.
Evet.
Bununla iyi fırında patates olur ha bunlardan.
E, ben suriye gibi pişirip yeniyor. Bu da şey
Anne bu patatesler patates kısmı nerede? Da- yani yeşilliğini görüyoruz.
e, patates kısmı toprağın altında.
Ah bir o kadarı da orada demek ki. Uf lezzete bak.
Feridun bak bak. Bu da asma diye bu da lahana fidesi, kara lahana fidesi. Burada biraz daha büyüdü mü o tarafa aşılıyorum.
Nasıl ya? Ne diyorsun ya?
Fide bu ama kediler giriyor içeri.
Şunun falan.
Börekler, çörekler yapıyoruz.
Şimdi bu videoda annemin beslenme programını paylaştım. Bir sonraki videoda da babamın idman programını paylaşıyormuşum. Babamla.
Babanın. Babanın idman programı uyumak.
Evet, evet tamam.
Evet babam bu arada gerçekten güzel uyuyor. Arkadaşlar videoma hoş geldiniz. Bugün videomda annem var. Annemle beraberiz. Ee, onun botanik bahçesini beraber gezeceğiz. Anne hoş geldin videoma.
Hoş bulduk.
Bu arada kameraman da büyük ablam sağ olsun. Ee, burada annem böyle bahçesinde bir sürü şey var. Ben şok oldum. Geçen gün bana küçük böyle bir gezi yaptı. Ee, şimdi onunla beraber de sizlere e, göstermek istiyorum. Çünkü e, neredeyse bütün sebzelerin tamamı var herhalde anne aşağı yukarı.
Gelme yakın.
Her şeyi her şeyi yapıyorsun burada. Pet muhabbet.
Bitkilerle ilgilenmem bir saat. Komşular gelip burada çay, kahvemizi içiyoruz. 2-3 saat. Bazen 9'da başlayıp 12'de bitiyor. Güneş gelince gitmek zorunda kalıyoruz.
Burada takılıyorsunuz. Şurayı da
Burası bizim masamız, günlük masamız.
tarlayı, mini tarlamızı tanımaya başlayalım.
Hadi gezelim. Hadi gezelim.
E, Bu ne şimdi ilki?
Bu badem ağacı. Badem yanına dut ağacı ektim.
Badem.
Bu köklenince çıkarıp başka yere ekiyorum.
Badem bildiğimiz kuru yemiş badem.
E, Bildiğimiz kuru yemiş badem kırıp içine alıyor.
Yani buradan badem mi çıkacak?
Şu yapraklı olan mı badem?
Evet bundan badem çıkacak.
Çok romantik.
Evet.
Çok iyi. Ama tabii
Keçi boynuzu kendim yaptım. Çekirdekten yetiştirdim.
keçi boynuzu.
Ee, evet.
Şu mesela yaprakta lekeler var. Bu ne sağlıksız mı?
E, o bir şey değil. O kıştan dolayı. O şimdi yenisini çıkarıyor. Altına soğan ektim. Hurma, sarı hurma. Kabe hurması deniyor.
Cennet.
Var. Bu da yetişiyor.
Bu arada annemler Lüleburgaz'da yaşıyor arkadaşlar.
Evet.
Trakya'nın e, orta kesiminde yer, yer alıyor Lüleburgaz.
Ee, burada uzum ektim. Siyah uzum. Yeni filizledi. Bu duvara saracağım böyle büyüyünce.
Siyah üzüm. Ha plan da belli. Gidecek öyle yani.
Tabii plan belli ağaç taktım. Bu ağaçlara saracak. Çocuklar toplayıp yiyecekler buradan.
O önemli değil.
Şeftali ağacı. Geçen sene aşı yaptırdım tuttu. Altına sarımsak ektim. Taze yeme için.
Bunlar sarımsak mı şimdi?
Evet bunlar sarımsak.
Ya diş diş çıkacak yani dibinden.
Tabii. Bu incir ağacı Ayşe alabilirsin yakından. Senede iki kez veriyor bu. Bak şimdi verdi bir de sonra verecek tekrar.
Ha şu küçük küçük bunların hepsi yenecek.
Evet. Ee, yine bunun altında sarımsak ağacı var. Saydım sayısıyla 36 tane nar verdi.
<laughs> 36 annem saymış.
Evet. Ondan sonra bu maydanoz yeni ektim.
Tadı nasıldı anne narların mesela?
Tatlı, çok tatlı.
Vay be.
Bu maydanoz yeni ektim. Daha ufak toprağı kapatmadı ama maydanoz yani.
Ama ne güzel kokuyor.
Evet burası sarımsak, soğan.
Kokan sanki nane kokuyor gibi.
Evet, güçlü bir şey var.
Naneye ayak bastığımız için. Bunlar vişne. Ayşe alabilirsin vişneleri. Bunlar dökülünce vişne olacak onlar.
Çiçekler vişne olacak.
Hay yenecek vişne yani.
Tabii yenecek vişne olacak.
O kadar uzağız ki doğaya. <laughs> Yani ben en azından o kadar uzağım ki.
Evet.
Bu yerdeki yo.
Bunlar patates.
Of anne bununla iyi fırında patates olur ha bunlarda.
E, ben size veriyorum olunca zaten doğal olunca. İspanak.
Değişik bir marul anne.
Ispanak.
İspanak ilerideki marul.
Ha bu ıspanak.
Bunu gerçekten kullanıyorsun evde.
Tabii ki taze fasulye gibi pişirip yeniyor. Bu da şeftali ağacı, Bursa şeftalisi, yarma şeftali böyle ortadan ayrılıyor.
Nasıl ya?
Babam da çok seviyor onu.
Evet babamda şey huyu var arkadaşlar. Muhtemelen sizin de yakınlarınızda olabilir. Şeftaliyi bende de aslında birazcık var böyle dişlerim şey gıcır gıcır oluyor. Babam şeftaliyi gördüğünde panik atak geçiriyor da. Ga- Evet duymak bile bazen evet.
Baklaları çek. Bu patatesi erken ektim. Erken ektiğim için bunlar hepsi aynı boy geldiler.
Anne bu patatesler patates kısmı nerede? Da- yani yeşilliğini görüyoruz.
Toprağın altında serili.
Ee, Patates kısmı toprağın altında.
Ah bir o kadarı da orada demek ki.
Ha. Bu da meşhur karalahanamız Ayşe.
Evet meşhur kara lahana.
Bu da meşhur karalahanamız. Bunlar.
Bununla e, ne? Lahana sarması ve lahana yemeği.
Sarma yapıyoruz. Yemeğini yapıyoruz. Bu da arpacık soğan. Kışlık soğan olacak oradan.
Kışlık yazlığı da mı var soğanın?
Tabii. Bu da zerdali ağaç.
Evet bir başka bilmediğimiz yine e, ziraat ürünü z- zerdali.
Çok veriyor. Zerdali ağaç. Bunu fidesini aldım ektim pazardan.
Zerdali mi?
Evet. Zerdali.
Şurada var mesela yeşil erik gibi küçük.
Evet. İncir iki kez veriyor. O beş senelik ağaçtır. Küçücük ekmiştim onu 50 santim. Ama 5 sene içinde bu kadar oldu.
50 santim miydi anne bu?
50 santim ektim. Şimdi bu kadar oldu. Çekmedim ama marullar çıktı.
Şu aradakiler. Ya şöyle mesela yenir mi bak? Alıp bunu yesem olur mu?
Yenir tabii marulu. Bunu geçen sene aşı yaptırdım kiraz ama altından verdi bu sene çiçeklerini.
Uf lezzete bak.
Feridun, bu da bizim oturma yerimiz. Kendi imalatım.
Burada konsey.
Burada konser.
Konsey salonu.
Bu da asma. Henüz daha asma yaprak açmadığı için burayı kapat kapanıyor.
Komple kapanıyor mu bu üstü?
Hiç güneş inmiyor aşağı asma büyüyünce.
Vay be.
Bu dolap ama şu anda yerleşmiş değil.
Çok mu dağınık?
Biraz dağınık.
Senin dağınık.
Burada her şeyim var. Kolonya, şeker, tuz, hazır bardak. Ee, ne dersen var işte bunun içinde. Bak şekerimiz, lokumumuz bile var.
Aşağıda ne var?
Aşağıda da ne var? Aşağıda maden suyu kalmış. Oturma için pikemiz var. Bardak var, fincan, kahve, e, cezve.
Yaşarsın yani. O 13 gün yaşarsın yani.
E, Ondan sonra ispirto ocağı var içeride kahve pişiriyoruz.
<laughs> Keyfe bak.
Burada oturunca hepsi burada. E, Öyle kapatıyorum. Kimse fark etmesin diye.
Çuvalın içinde ne var anne?
Çuvalın içinde taş ağırlık ki uçur, rüzgar uçurmasın diye taş koydum içine.
Ay anne gerçek bir mühendissin ya.
Taş koydum içine başka türlü alırlar dolabın içindekilerine. Kimse bunu keşfetmedi.
Bir kaldırsana o çuvalı öne doğru ağırlığını görelim.
Ya
Aha.
harbiden kimse anlamaz ha Ayşe abla. Yani arkadaşlar a-
Burada bidon, burada bidonlarıma su getiriyorum evden. Marulle soğanı temiz suyla suluyorum.
ya evde burada, annemin evi de hemen burada ve bir şehir hayatı yaşıyor annemler ama o, o hayatın içerisinde aslında şöyle bir buradan genişte alır mısın Ayşe abla böyle şeyi bahçeyi?
Burada koparıp yiyoruz. Oraya çıkma anne ayağımı, ayağına çıkma.
Ee, yani hayatında tüketmesi gereken sağlıklı olarak nitelendirilen her şeyi kendi de üretebiliyor.
Ha gel gel önemli şeyi göstereyim sana.
Yani istediğimizde e, o şeyi, o hayatı her yerde inşa edebiliriz.
Üstünü
Yani annem bir köy insanı aslında
Hah.
bak üstünü kapatıyorum çünkü
ama
Ben de onu soracaktım. Neden üstü örtülü?
kediler girmesin içeri diye. Bu da lahana fidesi, kara lahana fidesi. Burada biraz daha büyüdü mü o tarafa aşılıyorum.
nasıl ya? Ne diyorsun ya?
Fide büyüyor o tarafa.
Senin yediğin lahanalar.
Bak şimdi kurumuş su istiyor bu.
Hayır.
Üst...
Ya bir şey söyleyeyim mi anne? Şöyle bak bu bir- şöyle bir meditasyon. Bunların hepsi küçük küçük şeyler. Yarın öbür gün koca bir topluluk haline gelecek ve bizleri besleyecek böyle ve sağlıklı şeyler de yani.
Evet. Tabii ki.
Ve şu an böyle baksana ilgileniyor. Üstünü kapamış onun falan.
Ama kediler giriyor içeri.
Kedi ne yapacak anne bunu?
Kedi giriyor içeri atlıyor yaralıyor. Onları büyümüyorlar. Onun için ben onu kapatıyorum kedi girmesin diye.
Ha.
Gel bak Feridun.
Şimdi
Hı.
Ben bunu ilkbaharda ektim buraya. İki ay oldu. Dal soktum.
Ayşe abla buna zoom alman gerekebilir.
Dal soktum.
Dur yaklaştırıp uzaklaştırmak çok sıkıntı.
Bak bak.
Dur anne.
Bak. Ben bunu dal soktum içine. Bu burada tutundu. Bu beyaz üzüm bak şimdi.
Beyaz üzüm.
Bu beyaz üzüm. Bu buradan çıkıp böyle saracak. O taraftan da siyah üzüm gelip saracak burayı.
Beyaz dediğin yeşil üzüm yani.
Yeşil üzüm evet.
Vay be.
Bunu dal soktum ve kendim şey yaptım böyle.
Yani geleceklerini bile planladın yani.
Niye? Bir şey söyleyeceğim. Niye o şey içine geçirdin?
Merhaba.
O içeri kapayınca o sıra gibi oldu.
Şimdi çıkarttın bir daha sokmayacak mısın?
Yok şimdi keserim tekrar kapatırım ağzını. Önce buradan soktum onu. Küçücük yerden. Üstünü kapattım.
Ha, büyüdü.
Şimdi burasını keseceğim azıcık hava alsın. Çünkü çocuklar gelir ayağını değdirir. Kedi atlar. Dal taze ya. Kırılmasın diye bir süre daha koruma altına almam lazım onu. Ama büyüyünce bir şey istemez.
Neler yapıyorsunuz burada Aysel abla?
Neler mi yapıyoruz? Kısırlar yapıyoruz.
Bak.
Börekler, çörekler yapıyoruz. Çaydanlığımızı koyuyoruz. Muhalleyi topluyoruz. Bir güzel keyif. Şarkılar, türküler, keyif yapıyoruz.
Oh.
Evet bizim
Oh ne güzel. Çok şanslısınız.
Sizler de buyurun gelin Lüleburgaz'a.
Evet bizim bahçemizin kahvesi bu.
Evet, kahvelerimiz.
Kahveler Aysel ablada.
Aysel her zaman kahve Aysel'den.
Aynen isterseniz yapıp kahve.
Kahveleri de getirebilirim.
Ay teşekkürler. Çok sağ olasın.
Tamam mı?
Ellerine sağlık.
Tatlıları da getirebilirim.
Arkandaki ağaçla da pek bir uyumlu giyinmişsin.
Değil mi?
Ay evet şekerim.
Değil mi?
Evet.
Yaz geldi ya.
Evet.
Videoda annemin beslenme programını paylaştım. Bir sonraki videoda da babamın idman programını paylaşıyormuşum. Babamla.
Babanın. Babanın idman programı uyumak.
Evet, evet tamam.
Evet babam bu arada gerçekten güzel uyur, iyi uyur yani. Çok teşekkürler arkadaşlar videomuzu izlediğiniz için. Eğer beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı ve e, yorumlarınızı paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle saygılar.